Sana öldü diyecekler. Aslında ölmediğini biliyor. Ne diyor Resulullah? Sizin öldü dedikleriniz var ya, onlar ölmediler. Onlar sizin öldü dedikleri sizi duyar ve görürler. Siz onları görmeseniz de, duymasanız da bile diyor. Hatta mezardakiler bile diyor. Onun için geçerken mezara saygılı olun, dua okuyun, ona hürmet edin diyor. Ki yarın siz öldükçe aynen size o güzelliği göstersinler. İşte insan olmanın en önemli uhdelerinden birisi bu. Kendini bilmek, kendini bulmak, kendi olmak. Kendi olursa, kendini bilirse, kendini bilen zaten Rabbini bilir. Onun için böyle dedik. Yani biz ne softa olduk, ne bir böyle de şarttan böyle sabahları yok kardeşim, yok. Ya sen hangi dile mensupsun diyor. Peygamber Efendimiz ne diyor? Ya ondan ya, ibadeti az edin ama devamlı ve sürekli edin. Bakın. Ya Resulallah sen bazen çok böyle yapıyorsun. Bizim görevimiz o. Siz bana bakmayın. Hatta gıdaları da ona göre. Siz diyor soğanları sarımsak yiyin, et yiyin, bol bol yiyin. Ya Resulallah siz yemiyorsunuz. O bizim görevimiz. Meleklere konuşuyor. Soğan sarımsak mı yesin? Et mi yesin? O yemek yemiyor. Ama ümmetine tavsiye ediyor. En gıdalı etleri, peynirleri yiyin. Gıdalı sarımsak, soğan, meyveleri yiyin. Ama ben aylarca oruç tutmuşum, yememişim, siz bana bakmayın diyor.